Sevgili Türkiye Anlat Bakalım izleyenleri, bugün sizlere Kırklareli'nden sesleniyoruz. Adeta modanın kalbinin attığı bir noktadayız. Yanımızda Seval Hanım olacak. Bakalım bize neler anlatacak. Hep birlikte izliyoruz. Seval Hanım, öncelikle bizlere kapılarınızı açtığınız, bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Programımıza hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle maceranız nasıl başladı? Bu işe atılmaya nasıl karar verdiniz? Bize biraz anlatır mısınız?
Ee, ben e, doksan üçte Kız Meslek Lisesi'ne başladım. Ee, daha sonra iki yıllık yüksekokul okudum. Ee, on yıl kadar tekstilde modelistlik yaptım. Oğlum doğduktan sonra onunla ilgilenmeye karar verdim ve tekstile ara verdim. Ee, onun okul hayatıyla beraber tekrar e, tekstil temposunda çalışamayacağımı anladım. Ee, ve böyle bir iş yeri açmaya karar verdim, kendi iş yerimi. Ee, şu an her şey rayına oturmuş durumda.
Ne gibi kıyafetler dikiyorsunuz? Ne tür organizasyonlara kıyafetler veriyorsunuz Seval Hanım? Biraz sizlerden dinleyelim. Neler yapıyor bu eller?
Tabii. <laughs> Tabii. Ee, şimdi öncelikle her şeyi yapabiliyorum. Ee, ama şu an son zamanlarda yeni gelişen çevremle beraber kına gecesi kıyafeti, düğün kıyafetleri, abiyeler, e, gelinlikler, anne kız kıyafetleri, hani birçok özel gün kıyafetleri var yaptığım ürünler arasında.
Burada da yaptığınız bir sürü el işçiliği, el emeği, göz nuru kıyafetleri görüyoruz. Bunlara talep nerelerden oluyor? Nasıl ulaşıyorlar size? Biraz bilgi verir misiniz?
Ee, Instagram'ı aktif olarak kullanmaya çalışıyorum. Instagram'dan ulaşabiliyorlar bana. Ee, daha sonra buradaki çevrem kendisi ulaşıyor. Ee, diktiğim bir kıyafet bir düğünde görüldüğü zaman e, çok beğeni alıyor. Gerçekten soruyorlarmış, e, kıyafetin nereden, elbiseni kim yaptı? E, daha çok bu şekilde bana geri dönüş oluyor. Hani ürünüm kendi reklamını kendisi yapıyor.
İzleyicilerimiz de şu an ekranda görüyor bir sürü güzel kıyafetleri o ellerinizle emek emek, ilmek ilmek işlemişsiniz. Burada bir de ipek kozasından yaptığınız, değişik şeylerden yaptığınız tasarımlar görüyoruz. Onlardan da biraz bahsedelim. Nasıl yapılıyor, nasıl bir emek istiyor biraz anlatır mısınız?
Şimdi bir ürün e, özel dikim olduğunda tamamen size göre e, yapılıyor. Her şeyi, kalıbı, kesimi, kumaşı, kumaş rengi, size seç yakışan bir rengi seçiyorsunuz. E, ve e, işte kına gecesinde mi giyeceksiniz? Onu özel süslemelerle e, uygun ve güzel bir hale getiriyorsunuz. E, işte atıyorum bir nikah kıyafeti ise ona göre tasarlıyorsunuz ama tamamen sizin zevkinize göre yapılıyor ve sizin vücudunuza göre tasarlanıyor.
Eee, o yüzden daha güzel oluyor aslında. Hani, eee, hazır aldığınız bir elbiseden çok çok daha güzel oluyor.
Ve bir tek bizde oluyor herhalde.
Sadece sizde oluyor, size özel oluyor. <laughs>
Peki şu an neler moda? Yani pullar, payetler, işlemeler neler daha çok ön planda? Daha çok neler gidiyor? Bildiğiniz üzere baby shower'lar, işte anne kız günleri, doğum günü partileri, bunlara özel hangi kumaşları kullanıyorsunuz? Ne tür işler yapıyorsunuz?
Eee, tabii baby shower'lar çok, eee, ön planda. Eee, birinci doğum günlerini anneler hevesle yapıyorlar. Eee, anne kız kıyafetleri çok moda şu anda. Eee, anne kız kıyafetlerinde yine payetler, pullar, şıkırtılı kumaşlar, ışıltılı kumaşlar, boncuklar, fiyonklar, eee, bunlar çok moda. Bunları kullanıyoruz.
Sizi arayıp Seval Hanım ben gelmek istiyorum, bana uygun bir şeyler var mı diyoruz. Yoksa gelince siz bizi inceleyip nasıl bir yol izliyorsunuz, nasıl hizmet veriyorsunuz bir anlatır mısınız?
Tabii. Eee, şimdi önce istediğiniz şeyi nerede giyeceğinize bağlı. Eğer bir nikah kıyafeti düşünüyorsanız, eee, daha çok beyaz renkler tercih ediliyor. Eee, veya krem, hani açık renkler, eee, renkli kumaş kullanılmıyor. Eee, buna göre, eee, uzun, boyu uzun bayanlar uzun tercih ediyor ama kısa bayanlar kısa elbise tercih ediyor genelde. Eee, yapacağım elbisede, eee, sahibiyle birlikte karar veriyoruz. Elbisenin modeline, kumaşına, eee, nere- nerede giyeceğine göre karar veriyoruz. Eee, onun fiziği de belirliyor biraz modeli. Eee, çünkü, eee, eğer biraz iri, eee, vücutluysa, eee, ona göre bir model tercih ediyoruz. Eee, otuz altı bedense ona göre bir model tercih ediyoruz. Eee, birlikte karar veriyoruz.
Peki her bedene uygun elbise tasarlayabiliyor musunuz?
Eee, her bedene uygun elbise tasarlayabiliyorum, evet. Eee, ama ileriki yaşlar ve büyük bedenler biraz daha yorucu oluyor, daha fazla zaman alıyor. Eee, ama her bedene göre elbise yapıyorum.
Peki Seval Hanım, şu an çok güzel bir yerdeyiz. Sizin moda evinizdeyiz. Bundan sonraki adımlarınız, büyüme yolundaki hedefleriniz nelerdir? Bize biraz anlatır mısınız?
Eee, tabii, ımm, günden güne beş yıl oldu ben burayı açalı ve her geçen yıl çevrem biraz daha genişliyor. Eee, her diktiğim elbisede en az üç kişi daha, eee, fazladan bana geri dönüşü oluyor. Hani yaptığım işler benim reklamım diyebilirim.
Büyüme yolundaki hedefleriniz daim olsun diyoruz ve son olarak Kırklareli'ne ve bizi izleyen Türkiye Anlat Bakalım izleyicilerine neler söylemek istersiniz?
Eee, özel dikimi ben her zaman seviyorum. Eee, bir kez denediğiniz zaman siz de çok seveceksiniz eminim. Eee, bu kıyafeti belki bir başkasına diktireceksiniz, belki kendi, öğrenip kendiniz yapacaksınız ama özel dikim çok daha, eee, güzel.
Kırklareli'nde Seval Hanım'ın konuğu olduk. Verdiği bilgiler için tekrar kendisine teşekkür ediyoruz. Ve Kırklareli'nde yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bizi takipte kalın.